Evet, yayın başladı mı? Vallahi bilmiyorum şu an ama <clears throat> evet, kusursuz bağlantı diyor. Çok güzel. Bir yayının linkini kopyalıyorum. Telegram'a atıyorum. Evet, biraz bekleyelim bakalım kimse gelecek mi? Gelen olursa yaparız bir şeyler. Bir ses denemesi yapalım. Ses deneme. Bir ses denemesi yapalım. Tamam. Ses güzel. Ses gayet güzel. Ee, bakalım yayına kimse gelecek mi? Deneme yapmış olurum. Tamam. Şu an yayında kim var? Yazabilir mi? Bitcoin falan bakacağım. Bitcoin, Ethereum bakarım. Yok kimse olmazsa kapatırım. Eyvallah Furkan, hoş geldin. Namı diğer J T. Adam ya bizi hiçbir şekilde yalnız bırakmıyor. Teşekkür ederim. Hmm. Şöyle yapalım. Şimdi var mı senin Bitcoin ile ilgili bir fikrin? Bak ben Bitcoin'i şu şekilde takip ediyorum. Nerede? Şuradaki yapı var ya. Şu mumu, şu mumu buna benzetiyorum. Ve arkasında şöyle bir mum atacak dedim. Attı. Onun arkasında beyaz bir tane dedim. Attı. Şimdi şuradayım.
Font bakarız abi, tamam. Buradaki muma benzer bir görüntü olacak mı burada? Onu merak ediyorum yani. Saat daha şu an on altı kırk sekiz. Gece üçe kadar vaktimiz var. üçe kadar kuvvetli bir satış gelecek mi gelmeyecek mi? Merak ediyorum sadece. Pound U S D T. Buna ne olmuş? Fırlayalım abi her şeyi. Ne var abi bunda? Elinde var diye mi e, soruyorsun? Yoksa bir çizimin var mı? Senin çizimin vardır muhakkak zaten de. Bir bakalım şuradan göstergelere. Bu arada reklam olsun diye demiyorum ama bizim R S I göstergesi de seksen yedi kişi tarafından e, şu an favorilere eklenmiş. Çok güzel bir haber en azından benim için. Gruba attım dedin. Gruba atmışsın. Hmm. Oradaki kırılım. Şu kırılımı mı diyorsun? Bakayım. on beş dakikalıkmış bu, bu ya. Pardon. Tamam. Buna mesela şey diyen de çıkar. Furkan nedir onun ismi? Ee, çanak kulp diyen de çıkar ki olmaması için bir sebep yok. Çanak. Çanak kulp diyorum ya, fincan kulp. Ama işte buradaki bu sağ taraftaki kısım öyle fincanın kulbuna benzemiyor. Ama yine de çizilebilir. Neden çizilmesin? Çizgi çizgidir. Ama buradaki önemli çizgi bu bölge olarak bakarım en azından ben. Yani burada şuradan çektiğim düşen trend çizgisi ne kadar makul olabilir? Aynısı. İkisi de aynı şey aslında. İkisi de aynı şey. Bakalım R S I'da daha güzel bir şey yakalayabileceğiz mi? Mesela şuradan bir trend çizgisi çekelim. R S I tabi burada aldırıyor. Bazen retest görmeden çıkıyor diyorsun. Evet, olabilir. Retest görmeden çıkabilir abi. Retest görmeden çıkabilir. Ee, ama negatif uyumsuzluk yaktı. Hayırdır? Neden böyle bir şey yaktı abi bu? Şimdi nerede bir problem var? Buradan R S I'miz kaç? yetmiş bir. Burada kaç? yetmiş dört. Tamam, şu an bir uyumsuzluk yok gibi gözüküyor. Matematiksel olarak belki kaymalardan dolayı uyumsuzluk yapmıştır. Yani burada fiyat yükseliyor buradan şuraya ama R S I buradan şuradaki kapanışta düşüş yaptığı için uyumsuzluk yapmış. Ama burada tabi dip ve tepe kontrolü artık gözle herkes kendisi yapacak.
Ee, başka başka. Sen hisse misse bakıyordun. Var mı baktığın? Evet. Font gitti abi. Hacim de geldi. Kırılım da geldi. Gitti. Başka bakalım. Dün zaten çok fazla Bitcoin paritesinde coin baktım. Ee, sen de mi çıktın Furkan? <laughs> Bunları bir günlüğe alalım. Keşke dün bütün çizdiklerimi şey yapsaydım ya. N K N hocam bir de fil. Evet abi bakalım. N K N ilk önce B T C paritesi varsa B T C paritesine bakalım. Tamam, B T C paritesine bakmayalım. Saçma sapan iğneler, saçma sapan mumlar. Tamam, B T C paritesini geçtim. Tabii burada bir şey var mı? Burada bir şey yine yok gibi gözüküyor. Yani R S I bir yükseliş trendini aşağı doğru kırmış. Oradan da aşağı satıyor. U S D T paritesine bakalım. Aynı görüntü. Hmm. Şimdi bununla ilgili nasıl yorum yapabiliriz? Bir harmonik var mı? Yok ya. Olsa da çoktan iş işten geçmiş. O zaman buraya şey çizenler muhakkak çıkacaktır. Şimdi şöyle aynı yere olsun. Fiyat buraya gelirse şey yapar. Sen söyle. Çanak yapar diyen olur. Aynen Furkan, doğru söylüyorsun. Takip ediyorum ben de. Bu arada öneri var. Ne diyor? Ses akışının geçerli bit hızı önerilen bit hızından düşük. yüz yirmi sekiz kilobit piksel, kilobayt piksel artık her neyse değerinde bir ses akışı bit hızı kullanmanızı öneriyoruz. Widget'ı aç. Tamam, öneri neyse yapın abi, sıkıntı yok. Tamam, bağlantı kusursuz diyor. Şu an hiç ellemek istemiyorum.
Burada çanak yapar diyenler olabilir ama sonuçta fiyat burayı hacimli kırmadan çanak yaptı diyemeyiz. Bir şuralara destek direnç bakayım. Yani şu seviye belki ikili dip mi? Yok. Yani sonuçta direnç olarak çalışmış bu bölge. Şu an bu çok yatay seyrediyor. Böyle saçma grafik olan şeyler hiç hoşuma gitmiyor benim. Yani ya burada bir yükseliş trend çeksem kırmış. Buradan başka bir şey çeksem gitmiş. Buradan şuraya üstten bir şeyler çeksem gitmiş. Hep gitmiş. O yüzden bu sıkıntılı bir şeye benziyor. En azından ben burada olsam, yani ben bunu ellemem. Ben bunu hayatta almam şu an. File bakalım. Fil de aynı. Bakalım, doğru söylüyorsun. Bakalım hareketli ortalamalara. Hangilerine bakalım abi? elliye bakalım. Ma ellinin üstüne atıp fırlamış. Daha sonra tekrar attıktan sonra fırlamış ve şu an Ma elli destek gibi duruyor. yirmi elli iki yüz diyorsan şey yapalım. Golden Cross stratejiyi açalım. Buradan bar color'ları, zarar durdurları kapatalım. Ma elli Ma iki yüzü mü kesiyor burada? Evet, burada bir Golden Cross var gibi. Ma elliden de destek alıyor gibi duruyor. Ama işte teknikte ben bir grafik görmeyince sadece hareketli ortalamaya göre işleme girmek bana biraz garip geliyor. Tam hareketli ortalamalar çalışmıyor diye bir şey yok. Daha geç çalışıyor ya, o yüzden. C H Z'de bakarız abi. N K N ile ilgili evet, hareketli ortalamada bir Golden Cross var. Yapıyor yani. Golden Cross yapıyor. Silver Cross olmuş. Arkasında Golden Cross olmuş. Burası da öyle bir ayrıntı. Sedat, ilk önce file bakacağım. Arkadaş filde dedi çünkü. Filde yine hareketli ortalamalar açık. Bu logaritmik baktığımız için böyle kalmış zamanında. Bakalım. Aynen zamanında logaritmik bakmışız. Kapat. Hmm, filde aynen burada bir beklenti olmuş. O beklentiden sonra tabi satışı yiyip belki M A iki yüzden tepki yiyip şöyle bir görüntü yapar mı?
yaparsa, pardon, şuradaki direnç, destek, direnç olur mu diye soruları sorarım. Şu an bu da hareketli ortalama elliden günlüğünde destek yiyor. Hareketli ortalama ellinin altı gördüğün gibi zaten şu kırmızı çizgi çat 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 düşüyor abi. Bir de C H Z bakayım. Ondan sonra kapatayım. Hmm, C H Z'de eyvah harmonimiz mi var? Küçük periyotta harmonik var sanırım. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Patlatmadan yani stop. Stop'u patlatmış mı oluyor bu? Bakalım. Ben bir bakalım. Yok ya. Oy. Stop'u patlatmamış. Bir üst Fibonacci seviyesine gitseydi stop patlayıp düşmüş diyecektim de. Elimde çok yüklü var. Zaten abin şey diyordu. Azmi hocam rica ederim. Ee, Sedat abin zaten şey diyordu. C H Z balinası olmuşsun sen öyle diyordu. Vallahi C H Z şu an çok güzel düşmüş, hedeflerine kadar gelmiş zaten, az çok anlıyorsundur. Furkan burada sana dedim. Sedat hocam sen niye aldın bilmiyorum bunu. İnşallah yani hislerine vesaire güvenmemişsindir. He, altı yedi aydır elindeyse tamam. altı yedi aydır elindeyse yüz seksen yapalım şunu. Günlük yapacağız ya. altı yedi ay. Uh, Mart'ta mı aldın sen bunu? Ne zaman aldın? Kaç sentten aldın? Grafiği bir silsem. Şuradan bir düşüş trendi çeksem mıknatısla. Hmm, çok güzel. Bir gün fake atıyor ve bu düşüş trendin altına tekrar dönüyor. O zaman ben burada şöyle yapalım. sıfır nokta otuz sekiz kuruştan almaya başladım. sekize bölsen beş sentten beri. Yani ortalamanda on iki on üç sent olsa hep almaya devam etsen on beş sente kadar çıksa şu an otuz sekiz ise otuz üç sent. Güzel. Gayet iyi. Şu an hareketli ortalama anladım anladım. Anladım, sıkıntı yok. Şu an hareketli ortalama iki yüzün altında abi. Bak hareketli ortalama iki yüzün altında.
Ve buna eğer şu beyaz mumu görüyorsun mu? Bu mum eğer retest ise eyvahlar olsun. Çünkü bir siyah mum üstüne beyaz, arkasına bir siyah daha. Yani çok tertemiz bir retest görüntüsü. Eğer bu retest ise buraya bir çikolata şelalesi formasyonu çizelim. Hop. Şöyle sıfıra. Tabii bu hareketli ortalamaya olan retest ise diye. Bir de Furkan bakacağım ona hemen. Şimdi e, bir de buna şöyle bir yükseliş trendi çeksen onu da kırmış oluyor. Ama çok eskiden almışsın. Hep toplamışsın. Yani sen hareketli ortalamalara bakabilirsin. Bak R S I'daki Fibonacci altı yüz on sekiz çizgisi. Bak nokta atışı. Nokta atışı tepkiler. Bunları takip edin. Burası retest ise, retest ise dedim bu arada. Sedat haberin olsun yani. Şimdi B T C dedin Furkan. Golden Cross'u bir kapatalım. Kapatalım abi. O günlükte şey geliyormuş ya. Rica ederim. Günlükte Dead Cross mu gelecek yoksa bunu aşağı atarsak günlükte Dead Cross gelir Bitcoin'de. Güzel olur, işime gelir. Şimdi Fibonacci altı yüz on sekizden sekmesi buraya mı diyorsun Furkan? Ben de Fibonacci'yi böyle çektim. Ben de Fibonacci'yi böyle çektim ama yani aynı yerden çekmişizdir zaten. Ama şöyle bir durum var. altı yüz on sekizi kırmış. Tutunması lazım. Tutunamayıp buradaki takozdan zınk diye tepki yemiş. Yani o yüzden ben buradaki düşüşe pek şaşırmadım yani. Çünkü baksana bir, iki, üç, dört temaslı bir trend çizgisi de diyebilirsin buna. Yani o yüzden çok şaşırmamak lazım. Ve günlükte şöyle de bir durum var abi. Süper ya, dediğin gibi gerçek nokta atışı, böyle bir şey var mı? Böyle bir şey yok yani. Tam buradan nokta atışı zınk diye çakmışlar malı aşağıya. Yani bir de coin bakarken de aynen aynen hem takoz testi hem altı yüz on sekiz F iki. Evet, çok çok iyi yani. Çok iyi.
Peki şurada kesişim var mı hareketli ortalama diye baktım ama R S I'nin hareketli ortalamasından sinyal aramaya çalıştım, bulamadım. Evet. Bitcoin ile ilgili düşüncem bu. Altcoin bakarken de yine dediğim gibi şeye bakıyorum. Bitcoin paritesinde. Zaten dün gece bayağı attım gruba. Kripto Evi kanalında, Kripto Evi analiz e, sayfasında var. Algo kardeşim ya. Hayatımın anlamı ya şu coin. Durdu durdu durdu. En sonunda uçtu. Şimdi bir de bunu retest ise bu. Ama çok zor. Çünkü R S I çok şişik. Neyse. Abiler, ablalar. Beni TradingView'den Only Fibonacci yazarak, YouTube'dan Only Fibonacci yazarak, Twitter'dan Only Fibonacci yazarak takip edebilirsiniz. Ee, bildirim var. Abone. Arif hocam hoş geldin. <laughs> YouTube'a videolar atıyorum. Teknik analiz vesaire. Yazılım, Python, TradingView yazılımları falan onları atıyorum. Matrix I Q videoları da çekiyorum. Umarım faydalı oluyordur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Furkancığım, özellikle sana teşekkür ederim. Diğer arkadaşlar size de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.